Usta Tara yazmak.
Oğlum benim elim ayağım, ayaklarım çok üşüyor bugün ya. Oğlum niye içeri ısınmadı lan bir türlü? Allah Allah, ilginç ya.
Ben de klima açık biliyor musun?
Baba kombiyi yaktı.
Harun ben
Baba
Neyse
Of Jackie
kombiyi kökledi.
kanka.
geldi bakalım.
Çalıştırıyorum kanka.
Sıkıntı yok.
Bugün ayaklarım ısınmadı ya sabahtan beri.
Jackie geldi.
Uf.
Abi bakan yok galiba. Bakan olursa söyleyin arkadaşlar.
Yok yok, bakan yok, bakan yok, bakan yok.
Yayın geçmişten falan görürüz onu, rahat olun.
İyi bakan yok arkadaşlar.
Söylerim. İtiraz. Brother Hasan da hazır verirse başlıyoruz arkadaşlar.
Benim şarjım bitmiş ya.
Dikkatli konumlarınızı söyleyin. 2 vs 1 yakalarsanız affetmeyin, şamarlayın.
Tamam.
Tamam Ömer abi direkt aksesuara basalım gidelim. Hadi bismillah.
Güzel vermeye geldim.
Evet.
Evet.
Şöyle yapacağız. Kazanan takımın izleyicilerinden 5 kişiye, yani herkes kendi izleyicilerinden bir tanesine 2021 için size gönderdiğimiz hediye kutusundan göndereceğiz.
Harbi mi?
Vay.
Vay! Yani şimdi toplamda 2 kişi 10 kişiye beraber 10 kişiye kut mu gidecek? Kutu mu gidecek öyle?
5 kişi kazanan takım.
Kişiye değil, 5 kişiye gitmiş olacak.
5 kişiye.
Yani sen izleyicilerinden bir kişiye göndereceksin.
Böyle bir matematik yok ya.
Önce bir kazanın da. <laughs>
Ya.
Çok iyi bu.
Kazanırsanız. Ben sizi tutuyorum.
Hadi bakalım.
Sessizce bekliyorum burada.
Tamam.
Hadi bakalım. Fuat başladı.
Kim hazır vermedi? Fuat vermedi.
Fuat.
Fuat.
Hadi bismillah abi başlayalım.
Hadi bakalım.
Başlıyoruz.
Direkt konum belirtin abi.
Tamam, sakin.
Tamam.
Sol aşağıdayım ben.
Sağ üstteyim ben. Onur abinin ortasındayım.
Hasan yanımdalar kanka.
Ben Harun'un oradayım. Harun giriyorum içeri.
Ortaya.
Abi herkes ortaya giriyor, ne olur öyle.
Girdim içeri.
Gir. Ben bak.
Girdim.
Onur abi vur abi vurur.
Git abi, dikkat dikkat.
Ortada kim var kanka?
Çıktım geri.
Abi benim internet kastı, böyle bir şey olamaz ya.
Abi be.
İçeri geliyorlar.
Bu el düştü gibi.
Abi be. Oğlum kaç tane çalmış bunlar?
Enzel benim o, dikkat et.
Ortada birileri var.
Beni sıkıştırıyor ya bu.
Ümidi bendensin, Ümidi bendensin.
Tamam.
Tamam Enzel merak etme.
Hasan iki tane tara var ortada. Oyun gemisi abi, çok kötü oldu ya.
Kanka sol aşağıdayım ben. Sol aşağıdayım. Jackie var yanımda.
Abi internet gidecek vakit mi ya?
İnternetin mi gitti? Yayını çöktüm şu an senin.
Aga be.
Hadi be, oha.
Kanka beni sıkıştırdılar burada. Sağ aşağıdayım ben.
Bu kadar. Çok kötü gittik ilk baştan ya.
Evet ya.
Valla.
Aga baştaki yani arkadaşlar şimdi bakın yani niye çektiniz ben anlamadım ortaya pushlamakta.
Ben
Abi benim
Bak adamlar
girdim, kimse yoktu.
etrafımda iki tane Jackie vardı. Ondan giremedim ya.
Bunlar şimdi bayağı bir şey yaptı abi. Bunlar bayağı bayağı mutlu şu an. Hadi direkt bitirin ya. Hadi birinci oldunuz hadi. Olaya bak ya.
arkadaşlar yani girmedi kimse ha. Yani bu kadar tırsmayın ya.
Yani.
Harun ben girdim de kimse yoktu başka.
Ece Su teşekkürler.
Kötü.
Kötü abi. Ne yapalım şimdi biz alışımada ne yaptık abi onu yapalım hadi.
Edgar alalım ya.
Acaba Jackie
Ne yapalım? Edgar alalım.
lan ben Frank mi alsam lan acaba?
Abi hayır. Normal şey yapalım.
Edgar'ı salak kanka.
Bozmayalım. Florian ne alalım Florian?
Beyler bence
Kanka ama şöyle bir şey var. Bak, çok fazla Jackie var. Jackie'yi ne durduracak?
Edgar almıyorlar ya. Edgar almadıkları için
Edgar iyi değil. Edgar almayın.
Rose mu alsak ne yapsak?
Edgar'ı salıp şey yapabiliriz. Jackie alabiliriz abi.
Shelly mi alsak bir tane? Bir tane Shelly mi alsak?
He.
Shelly olabilir böyle
Şeli mantıklı.
Ben taradayım kanka. İki tane şey alsın.
Jacky'leri öldürecek birini alın.
Jackie abi şey öldürür. Uzak Piper, B falan almamız lazım.
Yok yok.
Rose falan alayım. Rose.
Ya çok Jackie var bak. Bence bir tane şey alalım abi. Shelly alalım.
Tamam.
Kim şeyle girecek? Şeyle topunun altına ben gireyim mi?
Şeyle ben gireyim madem tamam ya. Şeyliğe girdim
Ama
O zaman ben risk alıp
ya.
bir söyleyeyim mi kanka?
gireceğim içeri.
Evet dinle.
Bir söyleyeyim ben Tara çok fazla iş yapmıyor. Spike'a geçeyim mi kanka? Bir de hasar veren bir savaşçı olduğu için.
Ama ortada görüşümüz lazım ya.
Abi yanlışlıkla vururuz mururuz abi.
Kanka Jackie'ler pushlayacak ama.
Kurtulamazsın.
Karşı
Ya Jackie'lerin pushladığı
Yani canın çok
tarafın takımı aynı.
için ben diyorum.
az.
Okey.
Roz alayım mı ben?
Oh.
Abi Jack'i yapalım ya.
Yok yok sen.
Jack'i al sen.
Jackie. 3 Jackie bir tane şey abi. Şeyle alalım, bende Tara var.
3 çekimi şöyle.
Tamam ben Jackie'yle dalacağım içeri bu sefer.
Ben ne alayım? Edgar'da mı kalayım abi? Bana bir şey deyin.
Bence Edgar'ı değiştir ya.
Mortis bile alabilirim.
Yok kanka Edgar değilsin ya.
Mortis bile alabilirim.
Lan ne Mortis oğlum buraya gel.
Ya yapma öyle şeyler ya, Allah Allah.
Aynen.
Enzel al sen de Jack'i. 3 Jack'i yapalım. Bir tara bir şeyle.
Aga ben Jack'e de kendime güvenmiyorum. Bana uzak mesafeci ver o zaman ya. İlla bir şey vereceksen.
Yok pardon.
Uzak mesafeci burada alamayız oğlum ya.
Tamam ben Jack aldım ya hadi. Jack aldım abi.
Tamam Jackie al kanka.
Yalnız Jack'iler birbirinize sakın vurmayın.
Birbirimize vuracağız diye çok korkarım abi ben ya.
Dikkat edin ona. 3 kişi birden.
Aynen. Ya bir tık böyle ayrı durursanız, Jackie ile bir tık ayrı durursanız sıkıntı yok arkadaşlar.
Enzel dalalım içeri tamam mı?
Jackie'ler ortaya direkt pushlasın.
Şöyle bir şey yapsak.
Tamam.
2 Jack'i pushlasa bir tanesi de benim yanıma gelip bana ulti kastırsa
Kanka onlara 3 kişi birden pushlarsa direkt 2 kişi ortada düşüyor.
ama 3 Jack'i yok ki onlarda.
Ya alırlarsa Jackie, tamam Jackie'lerle ortaya pushlayalım abi.
2 Jack'i var. Alırlarsa tamam.
Bir tane arkadan support kalsın.
Tamam.
Ya ortadaki 2 almamız lazım direkt.
Ben ortaya giriyorum.
Tamam.
Jack'iyim. 3 Jack'iyiz şu an. Ben de Jack'i aldım. Hadi bakalım.
Tamam.
Hadi girelim içeri direkt.
Oha.
Enzel var. Fuat sağ tarafında.
Hepsi uzakçı almış.
Maç mı bulmuyor?
Başladı abi.
Giriyorum içeri.
Ayda ben.
Girdim içeri.
Seninki mi gitti abi?
Sağ Okan aşağıda. Black sol aşağıda.
Ya.
Vurma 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 vurma. Tamam vur abi vur abi.
Black Soul burada burada.
Vurma bana vurma.
Sakin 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 sakin.
Tamam Black Soul'u aldım, Black Soul'u aldım.
İçeride biri var. İçeride biri var. Hasan var. Hasan ittiriyorum ben.
Jack'i mi?
Canım çok az.
Tamam. Harun abi içeri gel.
Suren koru beni.
Dur.
Gel gel abi buraya gel.
Canımı doldurup gireceğim içeri.
Buraya gelsene abi. Ben senden ulti almam lazım.
Geliyorum.
Ustayı aldım. Ustayı aldım.
Tamam al benden al ultini.
Ustayı aldım.
Al ultini.
Kanka sol taraftalar.
Geliyor.
Dikkat et geliyorlar.
Orta sol.
Orta sol. Ortaya
Orta
Tamam ortaya doğru gel.
girmeyelim mi?
soldayım ben. Yok ortadayım ben. Sol ortanın solu kanka.
Tamam. Hepimiz ortadayız. Hepimiz ortadayız.
Ben de girdim.
Rahat olun abi. Herkes ortada.
Tara var.
Tamam.
İçeride var.
Hepimiz ortada durmayalım.
Hasan
Hasan burada.
Etrafımızı sararlar.
içeride.
Etrafımızı sararlar böyle. Şuradan
Abi hiçbir
Kaç kişiler
soldan doğru
şey almazlar.
onlar?
4 kişisiniz ya.
gitmeye çalışacağım ben.
Kanka ortanın solunda. Yani orta merkezi soldalar.
Florian sakın ölme.
Buraları sana pushlayacağım birazdan. Görüyorum. Ona ben pushlayacağım Rozetmen.
Tamam çok iyisiniz abi.
Aman aman.
Abi alan daralınca her türlü gelecekler ya.
Hasan abi bende.
Düşmeyin yeter. Taraya ulti vermeyin yeter.
4'e 3. 4'e 3 abi şu an. 4'e 3. Brawler Hasan bende. Brawler Hasan'ı bana salın.
Taraya ulti vermeyin yeter abi. Başka hiçbir şeye gerek yok şu an.
Neyse Florian sende kalsın ya. Brawler Hasan sende kalsın. Ben saldım onu. Şeylisin sen.
Sakin ol Ümit, sakin ol. Hiç pushlama.
Tamam.
Gelecek bir şey. Eyvah.
Ya mecbur
Gitti Hasan abi.
Hadi Florian.
gelecekler ya. Canları yok çünkü.
Helal.
Kanka Erkan burada solda, ortanın aşağısında Akın var.
Güzel be. Mükemmelsin.
Bana ulti verin bir daha.
Tamam.
Kim var?
Ay özür dilerim.
Kanka sakin sakin sakin.
Tamam tamam tamam.
Yukarı biri gelsin. Tamam.
Enzel pushlamana gerek yok kanka.
Pushlamıyorum abi, ben burayı tutuyorum.
Ha tamam.
Kaça kaçız şu an?
Şu an kaç? 4'e 2'yiz abi.
Tamam. Sakin olun, ölmeyin abi.
Çıkma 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 Enzel çıkma.
Çıkmadım ben, öldüm bile.
Bir canavar.
Lan
Tamam abi.
Aldık mı? Aldık be! Aldık be!
Reis nereden vurdun lan?
Ya aldık oğlum, düşmememiz gerekiyordu o bir kişiyi daha ya.
Süper ama büyük hataya gidebilirdik.
Aga be.
Süper abi. İyi aldık aldık, sorun yok, aldık.
Oğlum Enzel niye çıktın orada lan?
bir canı
Abi sıkıntı yok, aldık. Maçı biz kazandık.
Çıkmasan da olurdu.
Red takımı kazandı.
kalmasaydı var ya oyun gemisini almıştım ya.
Sıkıntı yok.
Kanka takaslan da onlar bak az önce 5 kişi soktular yukarıya, biz 3 kişi soktuk şu an.
Heyecan yaptım abi.
Neyse sıkıntı yok, güzel.
Yok abi ya, ne
Nice.
Toparlayacağız toparlayacağız.
olacak ya?
Tamam.
Beyler ortaya alan götürüyor. Ortaya almamız lazım.
Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Tarayı salayım ben şu an ya. Çünkü Tara useless kalıyor bak.
Aynen aynen. Bak Shelly çok iyiydi.
Şeyli al abi.
Shelly mükemmeldi.
Şeyli çok iyiydi. Şeyli harbi çok iyiydi. Ama atıcı alırlar mı?
Evet, ultiyi alınca.
Atıcı alma ihtimalleri
Arkadaşlar bir şey
Abi bir şey
%kaç abi?
söyleyeyim mi?
diyeceğim.
Bak şu iş yapmaz mı ya?
Biz öyle.
Ben El Primo yapsam iş yapmaz mı abi? Çünkü bir keresinde böyle muhabbet olmuştu. Ultiyi kasıp kasıp uçabiliriz ortaya.
Doğru diyor.
Üstlerine.
Full El Primo alalım mı hepimiz?
Yani ağır girmemiz lazım abi.
Hepimiz El Primo.
Bir tane şelimiz de var zaten.
Ama beyler ortadaki kutular mutlaka alalım.
Evet.
Karşıya atıcı gelecek abi. %100 eminim karşıya atıcı gelecek şu an.
Tamam abi, El Primo var bende.
Bak ölme riskine girip alalım biz kutuları.
Ulti alıp alıp atlarız. Tamam. Okey. Okey.
İşte karşı atıcı alırsa eğer bir şey yapamayız. Edgar lazım bir tane o zaman.
Abi ultim var, direkt uçarım ben üstlerine ya herhalde. Sıkıntı olmaz.
Ben atıcı alacaklarını düşünüyorum abi.
İyi tamam o zaman.
Ona göre bir şey alın.
Alırız ya, gelmelerini bekleriz.
Ben Jackie'de kaldım.
Kaç tane Jackie var şu an abi?
Ben Jackie'yim.
Ben de Jack.
2.
Ben de Jackie'yim.
3 Jackie'yiz.
Biriniz Edgar'a geçebilir mi abi?
Ben geçeyim. Ben Edgar'da bayağı alıştırdım kendimi.
Tamam.
Enzel sen geç aynen.
Tamam. Enzer gez.
Rozetmen biz yine dalalım direkt içeriye, bırakmayalım onlara.
Aynen aynen.
Aynen reis.
İçeriye alan götürüyor.
Ben direkt ortaya geçeceğim bu arada.
Tamam. Plan ne? Ortaya girmiyorum bu sefer değil mi? Edgar aldığımız için.
Hadi bakalım.
Neyse ya, plan yok.
Hadi bakalım.
Neredeyim? Ben
Aha Colt geldi bak, çok iyi. Colt geldi.
Erkan var solda hemen.
Tamam orta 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 orta.
yan yanayız beyler. Ben dalıyorum içeri. Bastım aksesuarımı.
Geldim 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 geldim.
Enzel gir ortaya.
Koruyun beni. Onlar da girdi çünkü.
La yanlış aksesuar almışım ya. Aha yedi lan hasarı. İçeride kim var? Bizden biri var mı? Ha var.
Harun Harun al Harun kas kas
Tamam.
Al kankam.
kas topla.
Al al al.
Al kırdım.
Tamam ben alayım bir tane.
Ananı satayım
Al iki tane al.
Yukarıya destek var mı?
ya.
Hasan abi ölüyor.
Tam nerede?
Nerede?
Mal gibi öldüm. Mal gibi öldüm
Kanka
Akını öldür,
ya.
Onur burada.
Akını öldür.
Neyse ya. Zorlamadım.
Onur burada. Evet.
Çok iyi. İçeriye
Harun sakın sakın Harun
Aga
gelin beyler.
be.
be.
Harun be ya.
Ortada mısınız? Abi çok açılmayın
Geliyorum abi.
Kanka niye sola yaptın?
isterseniz.
Kanka tek başınasın orada.
Aldım onu. Birini öldürdüm.
Süpersin Ümit abi.
Aa, kaçamıyorum bekle bekleyeyim.
Ortadayım ben kanka.
Of.
Of.
Süpersin be.
Ortada kim var kankam?
Yapıştır lan.
Yapıştır.
Hadi bakayım.
Adamsın lan.
Florian.
Ay freni bakacaktı.
Tamam dön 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 dön. Geri dön. Geri dön dön.
Abi onu alsam var ya çok
Kanka
Harun
iyiydi be.
ortadayım ben.
var ya yerdin onu.
Gel gel gel. Reis gel boş ver ya.
Gel gel abi, ben ultiyi alayım. Ultiyi alayım ben senden.
Gel abi ortaya gel.
Diğeri nerede abi?
Sağda.
Diğeri sağ tarafımızda.
Sağda aşağıda.
Para.
Abi bir hit daha atmam lazım bir saniye.
Al al al.
Tamam.
Bence Brawler Hasan'ı bir yiyin önce.
Çok bence ona ulti vermeyin ya.
Tamam.
Aynen ya. Ha bak yine şey yaptı bize.
Aksesuarı duruyor bu arada Fuat'ın.
Evet. İki aksesuar da duruyor Fuat'ın.
Tamam.
Bastı
Fuat abi.
Orada onu bir alsaydım var ya.
aksesuarı. Aynen var ya, çok az canı vardı ya.
7'si var ya Fuat'ın. Çok fazla yani.
Bak yine gördü bize.
Sakin sakin
Duvar arkası
Giremez ya.
beyler, siz
abi duvar.
Giremez giremez.
avantajlısınız.
Duvar arkası bekleyeceğiz biz bunu.
Siz öndesiniz.
Gaz gelecek şey yapacağız yani.
Bu arada şeyi var mı?
Oynayacağız her türlü.
Aksesuarı var mı?
Benim kalmadı.
Var abi, iki tane aksesuarı var.
Fuat'ın aksesuarı olması lazım abi.
İki tanesi de duruyor.
Yine açtı içeriği.
Hasan'a o aksesuar ulti vermeyin abi.
Ayda aldı ulti.
Tam sıkıntı değil ya. Aksesuarım var kanka. Var mı aksesuarın?
Aksesuar kalmadı bende.
Durmayalım.
Sakin beyler, sakin sakin.
Heh, bunu istiyordum ben. Çok iyi be.
Çok güzel. Aa
Çok güzel.
Çık çık abi vur.
kendi arkasına geçti.
Bas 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 bas.
Kendiler birbirlerini yaktılar, birbirlerini yaktılar.
Süper.
Hadi.
Nice.
Aldık mı?
Adamsınız.
Aldık mı? Bende geç gözüküyor.
Aldık.
Öldür beni, öldür beni.
Adamsın!
Bravo! İşte bu be!
Adamsın! Bu kadar!
Shelly Power.
Helal beyler.
Eyvallah abi.
Adamsın be!
Kaç kişi soktuk şu an?
İki kişi.
İki kişiyi soktuk.
Aa, onlar üç kişi sokmuş kanka.
3 kişi girmişler ya.
Ha ama biz kazandık.
Artı 3 evet ya.
Aynen aynen. Biz artı 2 aldık. Burada eksi 1'deyiz.
Ha, ilk beşe sokmak önemli.
Aga bu ne saçma bir sistem ya.
Aynen.
Yok saçma değil abi, mantıklı.
Aynen ben de hiç anlamadım.
İlk beşe girmeye çalışacağız. Amacımız ilk beşe girmek.
Aa, o Hasan abi en başta yakalasam var ya.
Drop geçeyim mi ya?
Tam da bazen biz kendimizi feda etmemiz gerekiyor ki onları öldürmek için.
Yok, ama yok ya. El Primo fena gitmedi aslında oradan ya.
Aynen ha, seni orada gördüm de sen bir kurtulaydın var ya oradan çok fena vurdu maç.
Aynen abi oradan bırakmadı ya. Ortayı güzel kurtardık bu arada.
Kurtulamadın ya.
Ortayı temizledi. Bence El Primo'da kalayım ben.
Şey dedin ya yanlış şey seçtin diye aksesuar.
He ya Allah kahretsin ha şu süpleks desteği ya.
Doğrusunu seç.
İyi hatırladım bak.
Savaşı değiştiriyor Akın Güngör'e.
Güzel beyler, güzel toparladık hadi.
Galiba Edgar geçecekler. Ya da Piper'ı alacak. Shelly'i alacak, bir şey yapacaklar.
Ya bizim karakterlerimiz iyi ya. Shelly çok iyi.
İyi, Shelly çok iyi oynadı.
Florian çok iyi oynuyor Shelly'yi.
Vallahi Yunus eline sağlık.
Acaba bir tık uzakçıya mı geçsek ya?
Yunus helal.
Çok uzakçı geçerler mi acaba?
Uzakçı sanki geçtiler abi, bilmiyorum. Bence geçtiler şu an.
Vallahi geçerseler 4-5 kişi aynı anda geçecek ki
Taktik değişecek ama.
Harun sen istersen al.
anca öyle problem olur bize. Yoksa bir
Ben 10 saniye boyunca savaşlar kısmında bekleyeceğim. Psikolojik olarak onları düşündüreceğim. Savaşı değiştirmek için.
Ben El Primo'dayım abi. Değişeyim ben.
Abi savaşları aç, bekle, değiştirme.
Aslında sen al ya istiyorsan. Sen bir B alabilirsin şu an.
Okey.
Şimdi iki Jack'imiz var. Bir
Bilmiyorum ki.
Şimdi
Edgar, bir şey, bir B miyiz?
Edgar.
aynen arkadaşlar bizim yapmamız gereken şey ne biliyor musunuz? Çok güzel bir şekilde, çok tatlı bir şekilde bu sefer ilk 5 adam sokmak, sıralamamızı yüksek tutmak.
Yani Jack ile dalalım ama.
Haydi, güzeldi.
Kalsalar hep perişan oluruz yalnız ha.
Kalırsa Edgar var mı bizde?
Edgar'ım abi. Edgar var mı? Edgar benim. Ben ölmemeye çalışıyorum.
Var var var.
İlk el yanlışlıkla öldüm Fuat abiye. Yani ölmezdim ben orada.
Tamam sıkı. Orada kanka ben arada çok açıkta kaldım ya. Bir tık duvar cover'ım olsaydı kaçardım da. Kaçamadım maalesef.
Savaşlarda bekleyin abi böyle bir 10 saniye 5 saniye bir düşünsünler.
Oyun gemisi Rozetmen çektin mi reisim? Abi seni bekliyoruz abi aynen.
Tamam mıyız?
Hadi let's go let's go let's go.
Hadi bakalım. Bakıyorum onlar ne almış.
Sol üstteyim.
Akın var sağda.
Bol
Abi
Şeyli almış.
bol var.
şeyli almış bak.
Bol arasında da şeyli almış.
Aynen.
Dalıyorum içeri.
Ümidi ben yanındayım kanka.
Rozetme ben kırıyorum sen al.
Ortaya giren yok. Var mı?
Orta.
Al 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 al.
Vur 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 vur.
Harun abi yanındayım. Harun abi yanındayım.
Ya reis.
Enzel gel.
Vurmadın reis ya.
Orta durum nasıl arkadaşlar?
Harun abi sol tarafında oyun gemisi var. Bir almış.
Ortada.
Kanka ortadaki benim. Sakin olun.
Tamam. Ortadayım.
Ümit abi gelsene, ulti alalım şurada ben. Yukarıda.
Ortadayım. Ortadayım.
Tamam geliyorum söyleyeyim.
Hasan yakınlaşıyor seriyle.
Bak ortaya ben geliyorum. Vurmayın arkadaşlar ha. Bak ortaya ben geliyorum.
Tamam
Can
Oraya doğru gelme abi. Biraz da fırla.
beraber ortadayız.
Sağda
Tamam.
Hasan var sağda.
Usta açmış aksesuarını
Sağda tam nerede
Nasıl
bekliyor abi.
ya?
taktiğimizi çalmışlar ama?
Full şeyli almışlar lan.
Görüyor değil mi? Nasıl taktiğimizi çalmışlar?
İçeride kim var içeride?
İçeride ben varım. İçeri bizden,
Tamam ben
İçeri kanka
içeri bizden.
İçeride onlardan yoksa sıkıntı yok ya şu an.
bizde.
Var mı onlardan?
Usta aksesuarla beraber bekliyor orada.
oyun gemisi de dışarıda bekliyor. Full dışarıda bekliyorlar
Adamsın.
Akın gitti tamam.
ya. Helal.
Dur dur dur. Hasan abi dikkat.
Hasan abi sen alırsın Harun abi.
Çok iyi çok iyi. Aa, auto aim'ler geldi. Dur sakin olun.
Birbirinizi öldürmeyin.
Nice
Çok iyi be.
Süpersiniz.
one!
Çok iyi be.
Süpersiniz. Ölmeyin abi.
Beyler burada
Onur abi de sıkıştıralım.
Ortada biz varız.
O da tek kaldı.
Ortada biz varız.
O da tek kaldı.
Black Soul var. Sıkın ona.
7 vur bit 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 bit.
Ümit abi çekil sen, çekil sen, çekil sen. Dur dur vurma dur. Tamam aldım ben.
İçeride kim var? İçeride kim var? İçeride kim var?
Ulti alayım ben tekrar. Gelsene Ümit abi.
Tamam bekle.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok abi.
Al
Ben öldüm
Düştü
şimdi al.
ama.
kim düştü? Kim kaldı? Biz kaldık. 5 tane.
Hayır, hayır, ben Ömer abi beni
Kanka
Hayır hayır, Enzel
yanlışlıkla öldürdü.
şey burada.
öldü, Enzel öldü, Enzel öldü. Enzel öldü.
Ömer abi beni yanlışlıkla öldürdü.
Bir saniye.
Kim var abi
Fuat abi en sol tarafta.
Sol üstte Fuat.
dışarıda?
Usta
Sol tarafta, tam
Sol üstü
var sanırım.
soldaki çalıda.
bak Fuat.
Aga be.
Sol üstte Fuat.
Nerede?
Gel gel.
En solda bak, en soldaki çalıda bak. O değil, Harun abi altındaki.
Dur sakin olun. Hep beraber oynayalım.
Şurada reis bak.
Sol çapraz, sol çapraz.
Bak reis bak şurada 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 şurada.
Abi alacak, ölümünü alacak sizi.
Tamam ona ölmesin kimse aman değil.
Tamam tamam.
Adamsınız be.
Nice.
Helal beyler. Öldürün beni.
Siz gördüğüm
Helal be.
Öldürün beni.
en iyi takımsınız abi. Bu kadar be.
İşte bu ya.
G my friend.
Öldürün beni.
Ne? G attı.
Kimin kocası bu? Süpersiniz abi.
<laughs>
Beyler helal beyler.
Ya orada Enzel'le Erkan'ı aynı anda öldürdüm ya.
Aa, bir de söyleyeyim mi?
Abi yapmak zorundaydım. Ben gidecektim. İyi yaptın.
Çok iyi puan. Abi çok